Birinci soruda fx artı 1 x yerine x artı 1 yazılarak bulunur. X gördüğümüz yere x artı 1 yazıyorum. 2'yi dağıtırsak 2x artı 2 artı 1'den 2x artı 3 bulunur cevap Bursa. İkinci soruda fx eksi 3 x yerine x eksi 3 yazılarak bulunur. X eksi 3 yazarsak x'in yerine x eksi 3'ün karesi olur. Bunu açarsak birincinin karesi birinci ile ikincinin çarpımının iki katından 6x artı 9 bulunur arkadaşlar. Edirne. Üçüncü soruda fx artı 2 x gördüğümüz yerlere x artı 2 yazılarak bulunur. X artı 2 yazarsam x'lerin yerine x artı 2'nin karesini açarsak x kare artı 4x artı 4 eksi 3'ü dağıtırsak eksi 3x eksi 6 artı 5. Düzenlersek x kare artı 4x eksi 3x artı x yapar. Sayıları da toplarsak artı 4 artı 5 9'dan 6 çıktı. 3 bulunur arkadaşlar. Bursa. Dördüncü soruda f2x'i bulalım. X yerine 2x yazacağım. 3 çarpı 2x eksi 5'ten 6x eksi 5 bulunur. Fx eksi 1'i bulalım. X yerine x eksi 1 yazacağım. 3 çarpı x eksi 1 eksi 5'ten 3'ü dağıtırsam 3x eksi 3 eksi 5'ten 3x eksi 8 bulunur. F2x eksi fx eksi 1 çıkartırsam 6x eksi 5 eksi 3x eksi 8. Eksiyi dağıtırsam arkadaşlar 6x eksi 5 eksi 3x artı 8 bulunur. Buradan da 6x'ten 3x çıktı. 3x eksi 5 artı 8 de 3 bulunur. Cevap D şıkkı. Beşinci soruda fx eksi 2'yi x'lerin yerine x eksi 2 yazarak bulacağım. Yazalım. X eksi 2'nin karesi artı 4 çarpı x eksi 2. X eksi 2'nin karesini açarsak x kare eksi 4x artı 4. 4'ü de dağıtırsak 4x eksi 8. Düzenlersek arkadaşlar eksi 4x ile artı 4x gitti. X kare eksi 4 kaldı. Bizden fx eksi 2'den fx'i çıkartmamız isteniyor. Çıkartalım. Fx eksi 2'yi x kare eksi 4 buldum. Eksi fx'imiz de neydi? X kare artı 4x'ti.
X kare eksi 4 eksiyi dağıtırsam eksi x kare eksi 4x. X kareler gitti arkadaşlar. Ne kaldı? Eksi 4x eksi 4 kaldı. Adana. Altıncı soruda fx'i bulabilmek için arkadaşlar içinin x olmasını istiyoruz. O zaman x gördüğümüz yere x artı 3 yazacağız. Fx eşittir. X gördüğüm yerlere x artı 3 yazarsam x artı 3'ün karesi eksi x artı 3 eksi 6 bulunur. X artı 3'ün karesini açarsam x kare artı 6x artı 9. Eksiyi dağıtırsam eksi x eksi 3 eksi 6. Düzenlersem bunu arkadaşlar x kare 6x'ten x çıktı 5x. 9'lar gidiyor arkadaşlar topladığımız zaman. Cevap x kare artı 5x A şıkkı geliyor. 7. soruda fx artı 1'i bulabilmek için içinin x artı 1 olmasını istiyorum. O zaman x yerine ne yazacağım? X eksi 1 yazacağım. Fx artı 1 eşittir. X gördüğümüz yerlere x eksi 1 yazarsak x eksi 1'in karesi eksi 1. X eksi 1'in karesini açarsam x kare eksi 2x artı 1 eksi 1. Düzenlersek arkadaşlar x kare eksi 2x artı 1 ile eksi 1 gitti. Cevap Ceyhan geldi.